Merhaba değerli dostlar. Bugünkü durağımız Zeytinburnu'nun en nezih ve en seçkin yerlerinden birisi olan, benim de gerek önünden geçerken gerek içine girdiğim zaman huzur bulduğum mekanlardan birisi olan Erikli Baba Cemevi'ndeyiz. Tabi yıllardır Erikli Baba Cemevi'nin çalışmalarını imkanlarımız el veriyor, takip ediyoruz, destekliyoruz, yanlarındayız. Kısa bir süre önce kongreyle Erdoğan Başkanımız görevi yeni başkanımız Cumali Kara Üstadımıza devretti. Biz de bugün hem Zeytinburnu Geleceğim Zeytinburnu platformu olarak hem de Zeytinburnu Tüm Malatyalılar Derneği olarak başkanımıza hayırlı olsun dileklerinde bulunmaya geldik. Gelmişken de karınca kararınca diğer dostlarımızla, insanlarımızla cemevinde bir görev değişikliğinin olduğunu bilsinler düşüncesiyle minik bir çekim yapalım dedik. Sağ olsun başkanımız ve dedemiz kabul ettiler. Ben öncelikle kendine çok teşekkür ederim. Ee, inşallah yeni dönem hayırlı olur. Hep beraber güzel işler yaparız Zeytinburnumuz için e, ve camialar için. Başkanım öncelikle bizi kabul ettiniz. Ben çok teşekkür ederim. Yeni e, yönetiminiz ve döneminiz hayırlara vesile olsun. Öncelikle kendinizi biraz tanıtın. Akabinde neler yapıyorsunuz, neler yapacaksınız bahsederseniz sizden sonra dedemize de bir söz verelim. Ben teşekkür ederim. Buyurun efendim.
Ben teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Ben Malatya Arapgir doğumluyum. bin dokuz yüz elli doğumluyum. bin dokuz yüz yetmiş üçte İstanbul'a geldim. Ticarete başladım. Halı ticaretiyle uğraştım. Orada emekli olduk. Ama bu dergah kurulduğu bin dokuz yüz doksan üçte kurulduğu günden beri ben burada gönül şeyim. Gönülden çalışan, gönül elemanı derler ya.
Hizmetkarı.
He, hizmetkarı. Hizmetkar olarak çalışıyorduk. Bu dönemde başkanlık şey oldu, kısmet oldu. Öyle başkan olduk. Ticarette uğraştık bugüne kadar. Yaşantımız böyle geçti.
Peki başkanım, ikametimiz Zeytinburnu mu, başka ilçe mi, Zeytinburnu ne ifade ediyor size? Cemevi dışında çalışmalarınız var mı Zeytinburnu'yla alakalı?
Ve Zeytinburnu'yla alakalı bir çalışmamız yok şu anda. Var desek yalan söyleriz.
İnşallah bundan sonra yapalım beraber.
Evet, <laughs> İnşallah. Ve İstanbul'da İstanbul'a ilk geldiğim zaman Yeni Kapı, Yeni Kapı'da oturdum. Aşağı yukarı herhalde beş altı sene orada oturdum. on sene Zeytinburnu'nda oturdum ben. Tesis Mahallesi doksan bir sokakta oturdum. Şu anda Bahçelievler'de oturuyorum.
Hı hı.
Böyle şeylerimiz var.
İnşallah başkanım Zeytinburnu'nda yoksa bir ev alın, Zeytinburnu'na gelin. Zeytinburnu'nu ihmal etmeyelim. Önemli bir ilçe.
Valla Zeytin evimizden çok
Ben de başta on yıl oturdum. Şimdi Zeytinburnu'ndayım. Ben orada on yıl oturdum.
evimizden çok burada buradayım ben zaten.
Gerçek evi burada mı?
E, e, evimizden çok daha buradayım ben.
Evet. O var. Biz ikamet de oyu da olsun istiyoruz. Oy, oy istiyoruz. Oy, oyu da olsun. <laughs> Evet.
Başkanım gerçekten mekanınız, ben biraz önce de bahsettim.
Evet, burada
Yani gerek bina yapısı olarak gerek çalışan kardeşlerimizin yaklaşımı olarak ben çok mutlu oluyorum. İşte o bahçenizde bir çay içmek, bir dostların, işte ceme katıldım dedenin anlatması, o insanların samimiyeti, gerçekten ben çok zevk alıyorum.
evet, evet.
Yani netice itibariyle güzel hizmetler yapıyorsunuz.
Biz, bizim kültürümüz zaten böyle başkanım.
Evet.
Biz gelen misafir kim olursa olsun başımızın üstünde yeri var.
Doğru.
Herkesi aynı gözle görürüz biz. Hangi milletten, hangi ırktan, hangi milletten olursa olsun. Biz insan ayırmayız.
Hepsi Allah'ın kulu, evet.
Herkesi kucaklarız.
Doğru.
Biz yetmiş iki milleti bir gözle gören şeyden geliyoruz. Onun için insan ayırmıyoruz. Kim gelirse gelsin başımızın üstünde yeri var. Herkese saygılı olmaya çalışıyoruz. Güler yüzlü olmaya çalışıyoruz. Elimizden gelen şeyleri yapıyoruz. Biz burada cenazelerimizi Alevi şeyine göre kaldırıyoruz.
Biliyorum evet. Bu şeyde.
Burada yemeklerimizi veriyoruz. İbadetlerimizi yapıyoruz. Her perşembe akşamı ibadetimiz var bizim burada.
Hı hı, üst kat evet.
Cemimiz var. Bizim belediye başkanımız katıldı. İlçe başkanları katıldı falan ama sizinle daha yeni tanışıyoruz.
Ben katıldım daha önce.
Ya,
Dedemin sohbetini dinledim. Oradaki arkadaşlarımızın.
evet.
Birkaç sefer
Burada saz kursu, e, samak kursu veriyoruz.
Mürsel Sinan Hocam.
Öğrencilere burs veriyoruz. Bu, bu, bu şeyleri şey yapıyoruz işte.
Kurban kesimimiz var.
Biz de burada böyle hizmet etmeye çalışıyoruz başkanım.
Evet ben biliyorum.
Evet.
Dedem siz de biraz bize anlatın. Daha önce gerçi anlattınız ama bu ayrı bir çalışma olacak. Cemevinde başkanım anlattı. Siz de biraz ilmi yönden bir, biraz bir girizgah yapar mısınız? Ne yapıyoruz, ne diyoruz? İnsanlara yaklaşımımız nedir? Bir söz alalım size efendim.
Teşekkür ederim. Öncelikle hoş geldiniz, sefa geldiniz. Ee, tabii geldiğiniz yer sizin de söylediğiniz gibi bir inanç kurumu, bir dergah. Yani normal cemevlerinin dışında bir dergah. Dergahın özelliği burada bir Horasan pirinin e, işte bundan yedi yüz yıl önce ikamet ettiği dergahını kurdu. Daha sonra da türbesinin bulunduğu manevi iklimi yüksek bir e, dergah. Hani diyorsunuz ya buraya geldiğimiz zaman huzur buluyoruz. O biraz da dergahın işte o manevi iklimi. Biz de gerçekten e, buraya geldiğimiz zaman e, biz de huzur buluyoruz. Çünkü e, dostlarla, insanlarla gönül bağı kuruyoruz. E, onlarla bir araya geliyoruz. İnancımızı yaşıyoruz. E, lokmamızı paylaşıyoruz. Özellikle e, dergah olduğu için sürekli kurbanların eksik olmadığı, lokmaların eksik olmadığı e, bir mekan. Bu öteden beri bir gelenek olarak, yani dergah geleneği olarak bugünlere kadar gelmiş. E, buradaki pir zaten Horasan piridir. Yani irşat makamıdır, erenlerdendir. Görevi zaten budur.
Onun için gelmişler. Daha çok insana ulaşmak.
E, tabii o, o şekilde gelmiş. Düşün ki İstanbul'un fethinden önce bu dergah kurulmuş burada. E, burada gönüllerde yer etmiş ki bu dergahı kurabilmiş buraya. E, gönüllere nüfuz etmiş. E, onun için o gün bugündür bu dergah geleneği e, günümüze kadar sürüp gelmekte. E, ben de adım Binali Doğan. E, Erzincanlıyım. Benim e, buraya geliş sebebim, yani İstanbul'a taşınma sebebim Erikli Baba'ya e, dar görev almam. Yani e, tabii Alevilik bugüne kadar bir ocak sistemi üzerine pir talip ilişkisiyle geldi. E, talip neredeyse sen de orada olursun. Köyler boşaldı, talipler buraya geldi. <laughs> Onun için biz de talipleri <laughs> yalnız bırakmayalım diye e, biz de ardı sıra biz de göç ettik, geldik. E, geldik buraya da bir yabancı bir yere gelmedik. Buradaki de bizim e, pirimiz, bizim ecdadımız. Onun bu mekanını e, canlı tutmaya, ona hizmet etmeye, inancımızı yaşamaya ve yaşatmaya e, ve biraz önce de söylediğin gibi tanıtmaya da, yani Aleviliğin e, gerçekten e, tanıtımı için e, Erikli Baba oldukça. Çünkü o pir bu dergahı açtığı zaman e, bütün yani din, dil, ırk, renk gözetmeden bütün insanlara gönlünü açmış. Mevlana'nın gel, kim olursan gel diye çağrısı var bütün insanlığa. Çünkü e, Aleviliğin özellikle pirlerin e, işte İslam anlayışı, insana bakışı, doğaya bakışı, tabiata bakışı, onlar evrensel bir e, şeye sahiptiler. Bir inanca sahiptiler. Tabi dünya görüşüne paylaşımcıydı onlar, gönül insanlarıydı onlar. E, bugüne kadar işte sürüp geliyor. Mesela sadece burada değil, Balkanlara bakıyorsun mesela, e, Balkanlarda. Bugün Macaristan'da Gülbaba var, Tuna boylarında, te, te, değil mi? E şimdi oraya kadar oraya kadar bu iklim gitmiş.
İslamiyet'i yaymış.
Tabii bu e, gönül yoluyla, yani e, diyelim ki bir e, bir toprağı, bir ülkeyi fethedersin, e, işte güç güçle alırsın, güçle alırsın.
Gönül tarafına girmeyince,
Günü geldiği zaman, o gücünü kaybettiği zaman kaybedebilirsin.
gönüllere girmediyseniz
He, ama gönülleri fethettiğin zaman o kolay kolay e, geçmiyor yani. Gönüller fethettiği zaman o e, şeyden e, asırdan asıra devam ediyor. Bunlar da öyle. Onun için bütün insanlara hanemizde, gönlümüzde, efendim dergahımızda açık. Yani buraya gelen insanlar mihmandır bize, kapımız açık, lokmamız açık, gönlümüz açık.
Ee,
Peki ben bir şey merak ettim. Sakıncası yoksa sorayım size. Şimdi cenazelerinizi ve dualarınızı, ibadetlerinizi hep Türkçe yapıyorsunuz.
evet.
Bunun bir özelliği var mı? Neden Türkçe yapıyorsunuz? Ben merak ettim.
Şimdi bu Alevili, Aleviliğin özelliğidir. Yani Aleviliğin özelliği. Tabii Aleviliğin özelliğidir bu. Zaten Alevi olmamızın sebebi be, budur. Biz mesela İslamiyet'i İslamiyet'e geçişte, yani İslamiyet'i kabul ederken kendi töremizle, kendi dilimizle, kendi geleneğimizle e, İslamiyet'i kabul ettik. Yani duamızı anladığımız lisanla yaptık. Şimdi Kur'an'ı da bugün mesela Kur'an Arapça inmiş ama Kur'an beni okuyun anlayın diyor. Onun için söylediğimiz bir e, duanın bize ait olabilmesi için, yani o sözün bize ait olabilmesi için, bizi ifade etmesi için benim onu anlayıp kendi lisanımla e, onu söylemek durumundayım. Bizim cemlerimizde de öyledir. Mesela bizim ibadetimiz, bizim namazımız cemdir. E orada biz e, Yüce Yaradan'a olan efendim münacatımızı tabii ki Türkçe icra edeceğiz. Anladığımız dille e, Yaradan ile e, bizim hasbihal olmamız gerekir. Bizim halimizi anlatmamız gerekir. Dileğimizi dilememiz gerekir. Onun için bütün münacatlarımız, yalvarımız, yakarımız, inancımız anladığımız dil. Kendimizi ancak o şekil ifade ediyoruz. E, cenaze erkanı da öyledir. Mesela cenaze erkanı da bugün e, bir e, hakka uğurlama erkanı, o bizde e, kişinin son dara duruşudur. Yani namazdan ziyade, yani namaz dediğin duadır zaten. Ondan ziyade kişinin bir vedalaşma anında, bir vedalaşma anında toplumuyla son şeyini almaktır. Helallaşması, rızalıklaşması. Çünkü Kur'an'da Fecir suresi yirmi yedinci yirmi sekizinci ayetlerde diyor ki e, razı etmiş ve razı edilmiş şey olarak Rabbinize dönün. Şimdi burada o kişinin vedalaşması, helallaşması, onu hakka uğurlama. Bizim Alevi inancında gerçek ölmez, don değişir, paktır erenler diyor. Yani zaten yaratılış e, gayesi de budur. Mesela Yüce Yaradan'ın sırrı küntü kendisini açıklarken gizli bir hazineydim, bilinmek istedim diyor. Bu nedenle Adem'i yarattım. E bedenini topraktan yarattım diyor. Kendi ruhumdan Adem'e ruh verdim. İşte ölüm denen olayda, ölüm denen olayda bedenimizi oluşturan toprak unsurlar toprak oluyor. Ama ruh ölümsüzdür.
Benden kopup gittiniz, bana geleceksiniz diyor. E ne, neyle gideceğiz? Ruhla gideceğiz. Yani Tanrı'nın bir zerresi bizde. Ben ruhumu verdim, meleklere secde edin dedim. Bu çok önemli. O zaman biz ruh haliyle ölümsüz olan e, ahirete göç halimizdir. Onun için yürüme diyoruz. Yani cansızın yürüme imkanı yok. Ama Hakk'a yürüme denildiği zaman işte ruhumuzun bedenden ayrılıp Yaradan'ına doğru seyir halidir. Ee, onun için onu gönderirken yani canlı bir kişiyi nasıl uğurluyorsak onu da o şekil uğurluyoruz. Buradaki dualarımız, yakarımız, rızalık almamız. Mesela ben bugün diyelim bir Arap diliyle rızalık alamam, yani Arapça konuşup da rızalık alamam. Onu Türkçe konuşmam gerekiyor. Dua, Arapça dua edemem, Türkçe konuşmam gerekiyor. Orada sadece cenaze namazı bölümü. Yani erkanın dört aşaması var. Ee, bir açıklama var. Yani ölümün ne anlama geldiğini, göçün ne anlama geldiğini bir öyle açıklaması var. İkisi rızalık kısmı var. Bir de dua kısmı var. Bunlar tamamen Türkçe. E bunu yaparken e, cenaze namazı bölümü dediğimiz mesela Sünni kardeşlerimizin de e, gerek camide kıldırdığı, cenaze namazında kıldığı, işte birinci tekbir diyor Sübhaneke. İkinci Allahümme salli, Allahümme barik diyor. Mesela tekbir getiriyor, Allahu Ekber diyor. Anlamıyoruz. Birinci tekbir Sübhaneke, işte Sübhaneke ve bihamdike ve tebareke ve teala ceddike. Bunu hoca bir de sessiz söylüyor. İşte Allahu Ekber diyor, Sübhaneke, Allahu Ekber, Allahümme salli, Allahümme barik o arada gidiyor. Ben duymuyorum, sen duymuyorsun. Ne dediğini anlamıyoruz. Ama Allahu Ekber diyoruz. Şimdi biz burada yani o üstü örtüleni açıkta söylemek istedik. Bunun ayıbı yok, günahı da yok.
Yok, ben öğrenmek için ben
Hayır hayır, ben de açıklıyorum zaten. Ben de açıklıyorum. Onun için yani yaptığımızdan eminiz. Yaptığımızın doğruluğundan eminiz. Çünkü bu büyük bir vebaldir yani. Yani Yüce Yaradan'a o kıldığımız namazda, ki secdesiz namazdır, o da namazdır. Namazın aslı duadır aslında. Kur'an'da salat diyor, dua ediyor. Ve yine Kur'an'da diyor ki isteseydik sizi tek bir ümmet ederdik. Ama biz her ümmet için bir ibadet yeri, bir ibadet şekli belirledik. Yani açık, açık hüküm. Onun için o duayı, okunan duayı, Sübhaneke'yi, Allahümme salli, Allahümme bariki, selamlamayı, Fatiha'ya varıncaya kadar bunları açık bir dille, yani Fatiha ne diyor, onu Türkçesini söyleyip o şekilde icra ediyoruz. Bunu zaten biz e, cemlerimizdeki ibadette de böyleyiz. Bu tabi anlasınlar diye. Orada da diyelim ki İslam'ı anlatırken veyahut herhangi bir şey, mesela biz e, Yasin-i Şerif'i de e, Türkçe söylüyoruz. Madem bir dua, anlamamız gerekiyor ki ona göre ona Allah eyvallah diyelim.
Yani samimiyet bunu gerektiriyor. Onun için biz e, Türkçe icra ediyoruz. Ve bunu Sünni kardeşlerimiz de geldiği zaman e, ki bunlardan hocalar da gelir, şeyler de gelir. E, bunu açıkladığımız zaman onlar da memnun oluyor. Öyle ya, değişen bir şey yok yani, daha Türkçe. E, diyor ki renklerinizin, dillerinizin farklılığı benim hikmetimdendir.
Kesinlikle.
Onun için dilimi kullanmak benim en doğal hakkım. Tanrısal hakkım. Yani tabi ana dilde ibadet tanrısal bir hak.
Aynı hedefe gidiyor.
Yani o kulluk hakkı. Onun için beni böyle yarattı. Ben böyle biliyorsam böyle ibadet edeceğim. Onun için e, biz daha mutluyuz. Kendi dilimizle ibadet etmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Yani.
Ne zaman olduğunu bize aşurayı bir anlatabilir misiniz?
Güzel, çünkü herhalde bak şu yani bakıyor bana acelesi var.
Ee, <laughs> şimdi şimdi aşurenin tarih aşurenin tarihçesi yani pek bilinmemekle beraber ama şey olan bilgi, yani hazırda olan veyahut bilinen bir şey. Nuh peygamberin o tufandan kurtulduktan sonra tabii ki kırk gün şeyde kalıyor. Yani tufanda kalıyor. kırk gün sonra o gemisi gemisi Ararat Dağı denilen karaya oturuyor. E tabii e, kırk gün içerisinde götürdüğü ezra, erzağın çoğu bitmiş, tükenmiş şeyde. Son olarak yine bir yemek pişirmeleri gerekiyor. E bakıyor işte pirincin altında bir tas kalmış, bulgurun altında az bir şey kalmış, fasulyede biraz kalmış. Hepsi müstakil bir iyi olmuyor.
Tek başına yetmeyecek.
Bunları birbirine karıp, birbirine artık şekeri, tuzu neyi varsa bir kazanda kaynatıp böyle bir aş, yani çorba, böyle bir çorbanın tabi aşurenin başlangıcı bu olarak e, kabul ediliyor. Tabi biz de biz bunu biz bunu Muharrem ayında Muharrem ayında e, on iki imamların şehadetinden dolayı biz her imama o gıda maddelerinde mesela her imam adına bir çeşit şeye koyuyoruz kazana. on iki çeşit, tabi on iki çeşit oluyor. Yani on iki çeşit, biz buna bazen on iki imam aşı diyoruz, bazen aşure diyoruz ama o öyle bir şey almış ki, yani öyle bir duruma, öyle bir kutsiyet, sevgi aşı olmuş. İnsanların bir araya toplanma aşı, bütün ırmakların bir gölde toplanması. Mesela e, örnek ver, verirsek diyelim gökkuşağı. Gökkuşağı E, yedisi bir yerde ama her renk kendine güzel. Yedi rengi bir bambaşka güzel. Şimdi burada da mesela tabii mesela aşurede, aşurede e, fasulyesi var, bulguru var, şuyu buyu var.
Güzel tarif olamaz dede.
Her, her şey çeşit kendi lezzetini koruyor ama bir de ortak bir lezzet. Şimdi bu ne demek? Dili, dini, rengi, ırkı, milliyeti, düşüncesi, inancı ne olursa olsun. Bütün insanların bir arada bir orman gibi, bir ağaç gibi tek ve hür bir orman gibi kardeşçesine.
Nazım'a selam olsun.
Evet, bu doğanın resmi. İşte aşure bu. Birlik aşuresi, sevgi aşuresi, kardeşlik aşuresi. Onun için o büyük bir sembol. Aşuremiz öyle.
Ya hatta bu kadar güzel gökkuşağı rengi bir şey. Suat Başkanıma verelim. Bir hayırlı olsun şeyi.
Tabii buyurun. <laughs> Teşekkür ederim.
Kadınlarımız da böyle bir şey yapsın. Biz tabii Dursun Bey'i de alacağız inşallah.
Bizim Dursun Bey de yöneticimiz.
Herkes bir duygu düşüncesini verirsin. Bu dışarı giden ablamızı unutmadık. O gelsin.
Öncelikle Sayın Başkanıma hayırlı uğurlu olsun ve yönetim kuruluna hayırlı uğurlu olsun. Yeni kongrelerini yapmışlar. Ee, Erikli Baba Zeytinburnu'nun bir sembolüdür. Sembol olduğundan dolayı bizim, ben ve şahsım olarak ben hemen hemen yirmi beş senedir sürekli buralardayım. Cenazelere hep katılırım. E tabi ayrı etmediğimizden bir yerden dolayı devamlı buraya geliriz. Bazı insanlar ayrı ediyor ama edilmemesi lazım. Yani burası da sonuçta bir ibadet, ibadethane. Ondan dolayı kapılarını bize açtıkları için hayırlı uğurlu olsun. E, Cumali Başkanım benim hemşerim ve ayrıca yakın köylüm. Ondan dolayı yok, zaten sık sık geldiğimiz bir yerlerdir.
Artık o zaman sık sık geliriz.
Yabancı bir yerimiz değil. Evet, o, evet tanışıyorum onu. Yine de hayırlı uğurlu olsun. E, biz Zeytinburnu Malatyalılar Dernek olarak, e, ben yönetim kurulu başkanı olarak sürekli yanında olmaya çalışırım. Bize düşen bir görev varsa biz hazırız. Tekrardan hayırlı uğurlu olsun. Allah utandırmasın. Hepinize başarılar dilerim.
Çok teşekkür ederim. Kısaca bir kendinizi tanıtın.
Tamam. Ben e, Şule Aydın, Erzincanlıyım. Erikli Baba Cemevi'nin yönetimindeyim. Bu üçüncü dönemdir. Burada elimden geldiği kadar faydalı olmaya, bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Böyle devlet memuruyum.
Hayırlı olsun.
Dede kızıdır aynı zamanda. Bu da yani baba dede mirasıdır.
Maşallah. Söylemiyor ama işte.
Tabii ben söyleyeyim onu da.
Hoş geldiniz diyoruz tekrar.
<laughs> Bu da görevlidir yani.
Biz hizmetlerini görüyoruz her yerde. Çok razıyız.
Elimden geldiği kadar burada olsun, dışarıda olsun, başka derneklerde olsun faydalı olmaya çalışıyorum.
Çok teşekkür ederim. Hanımefendiye de alalım.
Ay ben de diyeyim.
Biz bizeyiz, aileyiz.
<laughs> Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Biz de eşimle beraber doksan üçten beri ben de buradayım. Eşim üç gün gelirse ben de beraber, beş gün gelirse ben de beraber.
Ne güzel ailece.
He, hiç buradayız. Hizmetlerimiz var, inşallah kabul etsin Allah'ım.
İnşallah.
İnşallah kabul olur. Ben de ismim Gonca Gül Kara.
Kendimi Malatya'da gibi zannediyorum.
Tam bizim Malatya.
He. Burada
Evet, süper. Abla, annem rahmet aynı.
<laughs> hizmetimiz var. Bilmiyorum işte, inşallah Allah kabul etsin. Gelip gidiyoruz. Huzurluyum.
Siz geçin lütfen.
Burada çok huzur buluyorum. Önce hastalandım. Gene de tedavi aldıkça burada huzur buldum zannettim, iyileştim. Yani inşallah iyileştim.
Rabbim şifa versin inşallah.
Evet. Öyle işte. Eşime diyorum buradan bir oda bir yer tutalım da.
Doğru.
Orada oturuyoruz ama haftanın üç günü beş günü burada geçiriyoruz.
Geniş vallahi.
Gerçekten burada geçiriyoruz.
Doğru, doğru diyorsunuz.
Allah nasip, Allah bu şeyi bize nasip etti.
Neden olmasın?
Çok binlerce şükürler olsun ki böyle bir yere nasip oldu kısmetimiz.
Ne kadar güzel konuştunuz. Ağzınıza sağlık.
He, gelip gidiyoruz gerçekten. Ee, mutluyum, mutluyum yani çok şükür.
Rabbim hizmetlerinizi daim etsin. Tabii başkanımızın başarısı sizden geçer.
<laughs> Bilmiyorum artık.
Siz geldiği zaman evi bırakıyorsun gidiyor demese daha çok çalışacak.
<laughs> Evet. <laughs> İnşallah.
O zaman daha başarılı olacak. Evet.
Hayırlı olsun eşimin başkanlığı da hayırlı olsun inşallah.
Çok teşekkür ederim.
Vatana, millete, dergahımıza hayırlar getirsin inşallah. Daha güzel günlerimiz olsun. Siz de buyurun gelin, size de bir köy böreği yapayım kıymalı.
Geliriz. Niye gelmeyelim?
<laughs> Yersiniz. Bu kadar. Bu kadar. Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Hanımefendiye alalım lütfen.
Hoş geldiniz öncelikle. Ben Nadire Kılıçkaya, yöneticiyim. Ee, uzun yıllardır burada hizmet ediyoruz. Hizmet etmekten zevk alıyoruz. Güzel yani, dergahımız çok güzel. Bütün herkese bizim kapımız açık, gönlümüz açık.
Çok önemli.
Bu kadar yani.
Rabbim hizmetlerinizi daim etsin.
Allah Allah cümlemizin, cümlemizin.
Biz yılda takip ediyoruz cemevimizi. İnşallah hizmetler daim olur.
Çok güzel.
Ee, Gökdeniz Ali Ekber Başkanıma lütfen buradan al, mikrofonu al.
İnşallah. Allah önce sağlık sıhhat versin.
Geleceğiz. Buradan oraya gideceğiz. Tabii tabii buradan oraya gideceğiz.
Başkanım hayırlı uğurlu olsun. Dedem e, bilgilerin için çok çok sağ ol. Aslında e, bir şüphenin içerisindeydim. Yani bu aşure konusunda. Biz Muharrem'de yaptığımız için aşureyi ben on iki imam biliyordum. <laughs> Ama <laughs> Nuh Peygamberimiz Nuh Peygamberimiz de e, olduğunu öğrendim.
Görmedi bana. Aynısını anlattım da. Haklılık çıktı.
Çok sağ olasın. Teşekkür ediyorum. Tekrar hayırlı uğurlu olsun.
Şenol Başkanıma.
Başkanım öncelikle hayırlı olsun. İsmim Şemuz Doğanay, Mardin Midyatlıyım. Başkanımın yönetiminden yönetimindeyim. Aynı zamanda Telsiz Mahalle Muhtar Vekiliyim. Zeytinburnu Telsiz Mahalle Muhtar'ın. Ee, bu kadar hayırlı olsun. Yönetiminize tekrar hayırlı olsun. Birkaç sefer buraya katıldım yani cenazelere dolayı. İlk defa böyle tanıştık. Sizin bu dönemde yeni seçildiğiniz için de hayırlı olsun dedik. Onun için geldik buraya başkanım.
Gülsün abiye ver.
Sen künyeyi biraz uzun tut. Suat abi daha yakın mesela.
Öyle mi? Öncelikle dergahımıza hoş geldiniz. Ee, Erikli Baba Yönetim Kurulu üyesiyim. İki dönemdir burada hizmet ediyoruz. Elimizden geldiğince kar, karınca kararınca. Hak kabul etsin diyorum. İşte yeni dönemde Cumali Başkanımızla, Binali Dedemizle yine göreve devam ediyoruz. Suat Başkanım da bizim yakın köylümüz, evet. Ee, daha öncelerden de kendisiyle tanışıyoruz. Hepsinize hoş geldiniz diyorum. Çok uzun.
Başkanım ne iş yapıyoruz? Nasıl?
Ben e, Zeytinburnu'nda müteahhitlik yapıyorum. Müteahhitlik şu an biraz zor ama gerçekten bir haftadır bir haftadır e, şeyler çalışmıyor, kamyonetler. Kamyonlar çalışmadığı için yani hafriyat alınmıyor, çimento gelmiyor. Çok sıkıntılı bir dönemde inşaat.
İnşallah.
İnşallah, sağ olun. Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Başkanımız, başkanımız Binali Doğan dedemiz zaten tanıyorsunuz.
Dedim.
Şule Hanım sekreterimiz, genel sekreterimiz.
Şunu ama on beş yıldır tanışıyorum ben başkan.
Evet, Nadire Hanım genel kurul, yönetim kurulu üyemiz. Dursun Aydoğdu yönetim kurulu üyemiz, aynı zamanda Sayman.
Hı? Para işleri dursun başkanım. İyi yere vermişsiniz.
<laughs>
Bankamız Dursun.
Evet.
Başkan bak beni unuttu. Beni de tartışıyorsun.
Tabii.
Sen evin hanımı olduğun için. <laughs>
Ama çok eski başkanım, hesabı çok.
O
Biraz basit.
o,
Beni o atlattı.
Tabii.
<laughs> o da eşim.
İçişleri Bakanı evde.
Evet, o da o da eşim, doğru. Aynı köylüyüz.
Öyle mi? He.
Evet, aynı köylüyüz. Memleket Allah'a çok şükür. elli yılı devirdik çok şükürler olsun.
elli yedi maşallah.
Ha, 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 elli yılı devirdik.
Maşallah elli yedi. Bizim yaşımızdan fazla evleriniz var başkan.
Evet.